Lanet olsun. Ya, haksızlık. Levrek Perkins sürekli yengeçle röportaj yapıyor ama bana daha bir müşteri bile gelmedi.
Hiddetlenme Plankton, yerleri yeni sildim.
Ah Karen, benim bilgisayar karım. Keşke Krabs'ın başarılı olmasını sağlayan yengeç burgerin formülünü ele geçirebilseydim. Oh. O zaman insanlar benim restoranımın önünde kuyruk olurdu. Ama neyse işte, boş ver. Dosya dolabımdaki bütün kötülük planlarını kullandım. A'dan Y'ye kadar.
A'dan Y'ye kadar mı?
Evet, A'dan Y'ye. Alfabe işte.
Peki Z'ye ne oldu?
V mi?
Z, Y'den sonra gelen harf.
U, V, Y, Z. Z planı. Aynen dediğin gibi Z planını buldum.
Harika.
Oo, oo, oo. Bu çok şeytani. Çok da güzel duruyor. Ah, mis gibi limon koktu be. İşte bu be. Fırçamı ye yengeç. Bugünün tadını iyi çıkar yengeç. Çünkü yarın o formülü ben ele geçireceğim. Ve sonra herkes yem kovasına gelecek ve ben dünyanın hükümdarı olacağım. Evet, dünyanın hükümdarı.